Sadakat niye bu sabırı istiyor biliyor musunuz? Çünkü sadakati anlayan bir adam yalan söylemez. Bu bilindik. Bilindik ama geleceğiz yine. Yalan söyletmez. Sadakat bu zaten. Yalan dinlemez. Yalan yaymaz. Yalan tasdiklemez. Vallahi bilmiyorum beni etkilediği kadar sizin etkiliyor mu ama ocağımız batmış bizim. Ocağımız batmış bizim. Sadakati bu düzeyde anlayacak kaç tane adam var içimizde ya? Ben dikkat ediyorum, başım gitse yalan söylemeyeceğim. Geldi kardeşim, bir sır saklıyor. Giriyorum kurcalamaya. Ya söyle işte şöyledir böyledir. Netice itibariyle adama yalan söylettiriyorum. Niye zorluyorsun ya? Niye zorluyorsun? Biliyorsunuz Mekke'de, Bedir'de affedersiniz, Aleyhissalatü vesselam Efendimiz baktı ki Mekkelilerin iki tane sucusunu yakalamış sahabe. Adama bir şeyleri söyletmeye çalışıyorlar. Adam da söylemiyor. Söylemeyince sahabeden bazıları dövüyor adamı. Dövünce adamı, adam dayağı yiyince can havliyle yalan söylüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geliyor sahabeye, ya siz diyor ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Adama zorla yalan söylettiniz. Böyle bir şeye gerek var mı diyor. Asla bunu yapmayın diyor. Çünkü yalan söyletme adına eğer birilerini de zorlarsak aslında biz yine sadakati koruyamayız. Çünkü sadakat toplumsal bir yayılmayla olmalı ki sadıklar çoğalsın ve biz o sadıkların içerisinde sadakati devam ettirebilelim. Onun için benim yalan söylememem ne kadar önemliyse yalan söyletmemem de o kadar önemli. Suç işlemiş senin oğlun, kızın, evladın, sen de baba olarak fark etmişsin, anlamışsın da. Ya daha ne zorluyorsun ya, ne zorluyorsun ya, bırak ya. Bak çocuğa ondan sonra da doğruluk dürüstlük dersi vereceksin. Zorla çocuğa yalan söylettin. Aynı şey hanım beye, bey hanıma. Ben neredesin, şuradayım buradayım, işte bir şekilde sorguya başladığı zaman bulunduğu yeri söylememek için adam başlıyor bir şeyler söylemeye. Zaten öyle ufak bir şey söyledik, öyle büyük bir şey değil. Onun da kılıfı hazır ama her biri yaralıyor, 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 yaralıyor. O yara derinleştiği zaman da artık bir daha da tutmuyor dikiş. Oradan çıkan şeyin yalanması insandaki o sadakati zedeliyor.
Yalan dinlemez. Sosyal medya yalanın havada uçuştuğu bir yer. Televizyon. Ya televizyonda duydum, televizyonda, internette duydum, okudum. Zaten yalan orada. Yalanın alası orada. Ama dinliyorsun. Ben inanmıyorum ama dinliyorum. Ya yalan olduğunu bildiğini niye dinliyorsun? Her faydasız zihnine yüklediğin ya da gönderdiğin o sinyal o hafızada asıl olması gerekeni götürüyor. Onun için dikkat etmek durumundasın. Yalan yaymaz. Hucurat suresi ölçüyü koydu. Bir haber geldiğinde, size bir fasık haber getirdiğinde, ayet böyle. O fasığın kim olduğunu da biliyoruz biz. O fasık diye isimlendirilen sahabi Velid bin Utbe biliyorsunuz. Oradaki fısk ameli anlamda bir şey olduğu için öyle isimlendiriliyor. Bugün hangi haber kaynağıyla kıyaslanabilir? Ondan gelen bir haberi de araştırın diyorsa Kur'an, araştırmadan hiçbir şey yayamazsın. Twitter'dan hop düştü bir şey, bas reteyi gönder. Yalansa eğer yalanı yaydın. Ne yapacaksın? Çektiğin zaman o desteğini, reteyi çektin diyelim ya da beğenmeyi çektin diyelim. Ne oldu? Kaç kişi senin okumanla, senin onu beğenmenle ya da retelemenle o bilgiye ulaştıysa o insanların vebalini üstlendin. Bu kadar ciddi bir şey ya. Biz bunu halen meselenin ciddiyetinin farkında değiliz. Bana birisi gönderdi, şöyle oldu böyle oldu. O birisi gerçekten doğru mu, sen biliyor musun? O haberi doğrulatacak bir şey aldın mı almadın mı? Bütün bunları aslında anlarsak sadakat adına yalan yaymak yok. Sonuncusu, şimdi şöyle bir şey var biliyorsunuz. Gıybet inanılmaz derecede böyle insanın nefsine hoş gelen bir şey. Mesela biz hepimiz buna aslında bir yönüyle meylimiz var. Bir hafta gıybet etmezsek bizde birikiyor o. Ve böyle bir şekilde onun boşalması, deşarj olması lazım. Yolunu da bulmuşuz. Biz gıybet etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Gelen gıybeti dinliyoruz. O da haram, o da haram. Gıybet dinlemek gıybetçinin rağbetini arttırıyor. Yalan da burada tasdiklemez meselesi bu. Geldi değil mi sana? Başını sallama ya, rahatsız olduğunu söyle, göster onu. Rahatsız olduğunu bir göster ya. Karşıdaki adam sana getirdiği o bilgiden dolayı senin memnun olmadığını bir görsün ya, bir görsün. Bu manada bir şey olsun ki ortaya sadakat çıksın. Şimdi benim güzel kardeşlerim, inanın ki ben kendi nefsime de söylüyorum dedim ya başta, siz de söyleyin. Vallahi kolay değil, billahi kolay değil.